Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annem yok. Evde yok. Yes. Ve ben bu fırsatla dedem şurada bir yerde dışarıda. Ben de dışarı çıktım. Hadi size buradaki etraftaki çiçekleri falan göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada çok güzel çiçek var. Hadi gidelim. Bakın arkadaşlar. Hadi gidelim başka şeylere bakalım. Gelin. Arkadaşlar. Dedemin yanına gitmek istiyor musunuz? Hadi gelin gidelim. Arkadaşlar bakın. Ah, burada çilek olmuş. Aa, çilek olmuş. Çilek olmuş burada.
Bugün ne yapıyorsun?
Annemden gizli video çekiyorum.
Ne?
Annemden gizli video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun?
<laughs> Video çekiyorum.
Çek bakayım.
Seni de göstereyim. Al. Arkadaşlar bu da dedem.
Ne yapıyor?
İş yapıyor bahçede. Gelin. Aa, bakın çilek var burada.
Nerede?
Arkadaşlar bakın çilek kopardım. Çilek olmuş.
Bak orada var.
Al dede sen. Yürüyün. Bakın şurada bir tane gül gördük. Ama kopartmayalım. Gidelim. Başka neler varmış? Gidelim. Bahçemiz böyle arkadaşlar. Böyle kutular var. Çıkış şöyle. İşte. Annem gelmiş olabilir. Aa, arkadaşlar bakın işte. Burada hortumumuz var arkadaşlar. Gidelim. Burada arabamız. Burada suluğum var arkadaşlar. Ben okula gidiyorum. Burada bir tane çiçek türü var. Burada gülümüz var. Burada bu var. Şimdi gidelim. Burada da skuterim var. Bakın arkadaşlar ben ne gördüm. Top buldum. Hatta bu top benim değil.
Arkadaşlar, ne yapsak bilemedim. Ne yapalım? Şuradaki çiçek, karşı bahçedeki çiçekleri göstereyim mi size? Hadi gelin göstereyim. Hadi gelin göstereyim. Gelin geçiyoruz. Geçme şeyimiz de ayrı güzel. Burada bu çiçekler var. Arkadaşlar, ne yapsak acaba? Bakın arkadaşlar. O çiçek. Hadi arkadaşlar. Annem eve gelmiş. Annem şimdi eve gelmiş. Ben şimdi onun yanına gidiyorum. Anne, ben senden gizli video çektim.
Efendim anneciğim, ne yapıyorsun? Ne videosu çektin?
Bahçeyi gösterdim.
Başka ne yaptın?
Çiçekleri falan gösterdim. Hatta bir tane olmuş çilek kopardım.
Aferin sana.
Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, hadi artık bu videoyu bitiriyoruz. Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.